Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle on dört Şubat haftası Yengeç burçlarını neler bekliyor, aklında kişiyle alakalı istediği hamle olacak mı, beklentileri karşılanacak mı on dört Şubat'ta bir hafta öncesini bir hafta sonrasını niyet alarak okuma yapacağız arkadaşlar. Evet. Sevgili Yengeç burçları on dört Şubat'ta aklındaki kişinin nasıl bir e, hamlesi olur veya olur mu? Neler yapıyor, neler düşünüyor? İlişkiyle alakalı herhangi bir değişiklik olacak mı? Bunu okumaya çalışacağız arkadaşlar. Katina'dan da destek alalım şöyle. Sevgili Yengeç burçları için umarım sev-, bu sevgililer günü unutulmaz bir sevgililer günü olur sizin için de. Her şey yolunda gider. Her şey istediğiniz gibi olur. Şöyle. Bakalım bakalım ki Yengeç burcunun aklındaki kişiyle alakalı son durum neymiş? Sevgililer gününde ve Sevgililer Günü haftasında on dört Şubat haftası bir hafta öncesi bir hafta sonrası için okuma yapıyoruz. Evet. Kartlar kayıyor böyle. Yengeç burcunun aklındaki kişiyle alakalı arkadaşlar, hmm, sanırım şu anda ani bir, e, konudan dolayı aklındaki kişiyle, e, Yengeç burcunun arasında bir aç-, e, bir ayrılık da olabilir. Mahkeme kartı çıktı arkadaşlar. Ancak diyor ki her ne kadar aklınızdaki kişi her ne kadar, e, böyle net ve sert görünse de aslında, e, geceleri uyuyamadığını, bu dargınlığın bitmesi için elinden geleni yapacağını söyledi. on dört Şubat'ta diyor ki aklınızdaki kişi Yengeç burcuna, birdenbire aniden, e, ortalık karıştı, bir şeyler oldu, bir haber geldi belki, e, ve anne faktörü de olabilir arkadaşlar. Annesi yüzünden ayrılmış olabilirsiniz e, geçmişte ya da sizi böyle, e, Eğer evliyseniz yengeç burçları, çocukların annesi benim kıymetlim, benim değerlim, azizem diyor. Ancak şu anda araya giren düşmanlıklar bu. E, araya giren düşmanlık para konusu olabilir, bir başka üçüncü şahıslar olabilir. E, ya da hala aklınız, yengeç burçlarının aklındaki kişi hala olgunlaşmadığı için ruhani anlamda bir şekilde e, orta yolu bulamama, bir konuda anlaş, anlaşmazlıktan dolayı çıkan ani bir ayrılıktan bahsetti yengeç burçları için. Aslında diyor e, biz uzun zaman e, çok emek verdik birbirimize. O benim hayatımın yıldızıydı, yıldız kartıyla şansıydı ve on dört Şubat'ta aklınızdaki kişinin, yengeç burçlarının aklındaki kişinin e, güzel dilekleri, güzel hayalleri var. Diyor ki sen benim doğru yolumdun aslında. Ben sana doğru, e, senden vazgeçmek istemiyorum. Her ne kadar aramızda düşmanlıklar, yatağın kartıyla düşmanlıklar gözükse de birbirimizi kırsak da e, Yengeç Burcu'nun aklındaki kişi o, o şekilde söylüyor. Birbirimizi kırsak da hala sana karşı hayallerim ve korkularım var. Bir araya gelmek, tutkuyla, aşkla birlik bir, bir araya gelmek istiyorum diyor. E, ancak e, şuraya bir kart çekelim bakalım. E, neden öyle geldi? Evet, tutku olarak geldi. Ben de tutku olarak okumuştum zaten. E, tutkuyla aşkla tekrar olmadı bu ayrılığı tekrar e, bitirip bir araya gelebilmemiz için yeniden dışarıda en azından e, dışarıda bir, bir buluşmayı, bir organize, buluşma organize etmeyi. Belki de on dört Şubat'ta sizi arayacak, e, randevuleşeceksiniz. Bir araya gelmeyi çok istiyor. Bir taraftan da çok tedirgin. Diyor ki bu kez çok temkinli davranmalıyım. Ben Yengeç Burcu'nun kalbini çok kırdım. Yengeç Burcu'na karşı çok hatalar yaptım. E, Yengeç Burcu'na karşı bu kez temkinli ve tedbirli olmalıyım diyor. O da benim aslında kafamı gözümü yardı ama bu kez her ikimizin de çok dikkatli olması gerekiyor. Eğer bu bahçeler kartında gözüken buluşma gerçekleşirse her iki tarafta birbirine karşı temkinli olacakmış arkadaşlar. Gerçekten de yengeç burçlarının aklındaki kişi yoğun bir tutku besliyor ve egolarımı terbiye etmeye çalışıyorum. Bu, bu konuyu çözmek için egolarımı terbiye etmeye çalışıyorum. Hatta yakın eşten, dosttan, akrabadan da destek almak istiyorum dedi. Ama her ne kadar şu anda hiçbir şey yapmıyor gibi gözüksem de ben sana çok aşığım dedi. Bakalım bilinçaltı on dört Şubat'la ilgili yengeç burçlarının aklındaki kişinin bilinçaltı on dört Şubat'la alakalı bize neler söyleyecek? Söyle bakalım. Evet. Bakın geçmişe takılı kalmak zaten dedik ya, tutkuyla anılarını birbirimizi bulana kadar çok yollardan geçtik, sen benim şansımdın diyor ve hala yıldızlar kartıyla size karşı duaları, dilekleri var. Neşeyle gelmek istiyor. Eskisi gibi olalım diyor. Geçmişte takılı kalmak, geçmişteki travmaların etkisinden kurtulamamak diyor. Eğer bu ayrılık uzun zamandır devam ediyor ise bunu çözmek için anahtar kartıyla e, yakınlarından bir şekilde çözmeye çalışıyor. Eğer bu ayrılık benim egomdan dolayı olduysa diyor, egomla ilgili de çözeceğim dedi. Çünkü geçmişteki sizi çok özlemiş arkadaşlar. Ve diyor ki bakın tam özlemiş dedik, hasret kartı geldi. Özleyiş, iç çekme, çok isteyip arzuladığına kavuşamamaktan gelen üzüntü dedi. Peki diyelim ki e, Yengeç Burcu'nun aklındaki kişi on dört Şubat'ta bir adımın olur mu? Bir hamlen olacak mı? Ne düşünüyorsun burada diyelim. Havada kalmasın, çok özlemiş. Evet. Yengeç burçlarının aklındaki kişi on dört Şubat haftası, bir hafta öncesi, bir hafta sonrası koşarak neşeyle bir adım görünüyor arkadaşlar. Ee, çok güzel ya. Çok güzel çıktı. Aldık, kabul ettik diyelim. Sevgili yengeç burçları, e, aldık kabul ettik diyelim. Olumluları alın, olumsuzları kaynağa gönderin. on dört Şubat haftası unutulmaz bir sevgililer günü olsun sizin için de. Dilerim. Aklınızdaki soruların cevabı ruhunuzun şifası olmuş olur inşallah bu açılım. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.